Hava, hava dışarıda kısa sürede meydana gelen olaylar, olaylar bütünüdür. Soğur, yağmur yağar, ısınır, basınç artar veya düşer, ısı yükselir veya düşer, rüzgar oluşur, meydana gelenler o güne ve kısa zamana aittir. İklim, bir bölgede uzun yıllar veya belli bir zaman aralığı itibarı ile meydana gelen hava olaylarının ortalamasıdır. Örneğin kendi bölgemize düşünürsek yazların oldukça kurak ve yağışsız, sıcaklık oldukça yüksek ve rüzgarlı, kışlar ise ılık ve yağışın az olduğu görülür. Küresel ısınma nedir? İnsanlar tarafından atmosfere salınan gazların sera etkisi yaratması sonucunda dünya yüzeyinde sıcaklığın artmasına küresel ısınma deniyor. Daha ayrıntılı açıklamak gerekirse dünyanın yüzeyi güneş, güneş ışınları tarafından ısıtılıyor. Dünya bu ışınları tekrar atmosfere yansıtıyor ama ba- ama bazı ışınlar su buharı, karbondioksit ve metan gazının dünyanın üzerinde oluşturduğu doğal bitki örtüsü tarafından tutuluyor. Bu da yeryüzünün yeterince sıcak kalmasını sağlıyor. Son dönemlerde fosil yakıtların yakılması, ormansızlaşma, hızlı nüfus artışı ve toplumlardaki tüketim eğiliminin artması gibi nedenlerle karbondioksit, metan ve diazot monoksit gazlarının atmosferdeki yığılması artışı gösterdi. Bilim adamlarına göre işte bu artış küresel ısınmaya neden oluyor. Küresel ısınmaya bağlı olarak diğer iklim elemanlarında nem, yağış, hava hareketleri değişme sürecine küresel iklim değişikliği deniyor. Bilim insanları küresel ısınmada en etkili faktörün sera gazları denen bazı gazların son yıllarda atmosfere hızla artması olduğu üzerinde fikir birliğine varmışlardır. Başlıca sera gazları karbondioksit, metan, klorflor, karbon, ozon ve azot oksitleridir. Bunlar içinde karbondioksit yüzde elli ile en etkili sera gazı olarak bilinmektedir. Küresel iklim değişim, değişikliğinin hayatımıza etkileri. Dünya iklim sisteminde değişikli, değişikliklere neden olan küresel ısınmanın etkileri en yüksek zirvelerden okyanus derinliklerine, ekvatordan kutuplara kadar dünyanın her yerinde hissediliyor. Kutuplardaki buzullar eriyor, deniz suyu seviyesi yükseliyor ve kıyı kesimlerde toprak kayıpları artıyor.
Küresel ısınmaya bağlı olarak dünyanın bazı bölgelerinde kasırgalar, seller ve taşkınlıkların şiddeti ve sıklığı artıyor. Bazı bölgelerde ise uzun süreli şiddetli kuraklıklar ve çölleşme etkili oluyor. Kışın sıcaklıkları artıyor, ilkbahar erken geliyor, sonbahar gecikiyor. Hayvanların göç dönemleri değişiyor, yani iklimler değişiyor. Küresel ısınma sonucunda yağışların azalması, sıcaklık ortalamalarının yükselmesi, kuraklık şiddetinin artması hem orman, hem orman yangınlarının tetikliyor hem de mevcut orman alanlarının yayılışını ve kendini yenilemesini kısıtlıyor. Ormanlar içerisindeki biyolojik çeşitliliği olumsuz etkileyebilecek bu canlılar bir noktadan sonra yaşam alanlarını ya da terk etmek zorunda kalıyor ya da kaybediyor. Orman yangınlarının artması dünyadaki oksijenin dengesiz üzerine ters etki yapıyor. Bu da canlılar için çeşitli hastalıklara sebep oluyor. İşte bu değişikliklere dayanamayan bitki ve hayvan türleri de ya azalıyor ya da tamamen yok oluyor. Küresel ısınmanın ülkemize etkileri. Türkiye, küresel ısınmanın özellikle su kaynaklarının zayıflaması, orman yangınları, kuraklık ve çölleşme ile bunlara bağlı ekolojik bozulmalar gibi öngörülen olumsuz yönlerinden etkilenecektir ve küresel ısınmanın potansiyel etkileri açısından risk grubu ülkeler arasındadır. Kızılırmak kuruyor. Kilometre uzunluğunda ile ülkemizin en uzun nehirlerinden birisi olan Kızılırmak'taki küresel ısınma tehlikesi balıkçı, balıkçıların yanı sıra tarım sektöründe olumsuz etkilemeye başladı. Sivas'taki Kızıldağ'ın güney yamaçlarından doğan ve sırasıyla Sivas, Kayseri, Nevşehir, Kırşehir, Kır Kırıkkale, Ankara, Çankırı, Çorum ve Samsun'dan geçerek Bafra ilçesindeki Karadeniz'e dökülen Kızılırmak üzerinde dev adacıklar oluştu. Nehir yatağından suyun az akması, yeterli yağışların olmaması, hava sıcaklığının artması sonucu adına tür türküler yaz yazılan ve üzerinde teknelerle dolaşıla dolaşılarak balık avı yapılan Kızılırmak'ın artık eski ihtişamını kaybetmesi, acil önlemler alınmasını gündeme getirdi. Yaşanılacak kurak kuraklıktan elli altı bin hektar alanı toplayan on dokuz Mayıs, Bafra ve Alaçam ilçeleri arasında bulunan Kızılırmak Deltası'nda etkileyeceğine dikkat çekiyor. Tuz Gölü küçülüyor. Yüz ölçümü bakımından Türkiye'nin ikinci büyük gölü konumunda olan ve ülkenin tuz ihtiyacını karşılayan Tuz Gölü muhteşem görüntüsüyle, görüntüsüyle gözlere hitap ediyordu.
Bölge halkı için önemli olan geçim kaynağı olan suları altmış santim çekilen Tuz Gölü yok olan değerlerimiz arasında yerini alıyor. Manyas Kuş Cenneti de kuraklığın etkisi altında. Dünyaca ünlü Kuş Cenneti Cennet Kuş Cenneti Milli Parkı'nın bulunduğu Manyas Gölü yüzlerce kuşa ev sahipliği yapıyordu. Türkiye'nin ilk kuş cenneti Manyas Gölü, kuş cennetinde kirlilik, tahribat ve kuraklık nedeniyle kuş türü sayısının yirmi yediye indiği açıklandı. Yüz ölçümü yüz altmış altı bin kilometre olan Manyas Gölü'nün suları iki kilometreye yakın geri çekilirken su derinliği ise gölün büyük bölümlerinde otuz ile kırk santimetre kadar düştü. Büyükçekmece Gölü çekiliyor. Marmara kıyısında yer alan yüz ölçümü on bir kilometre kare olan Büyükçekmece Gölü balıkçılığa yatkındı. Şimdilerde suların çekilmesiyle kum üzerinde kalan balıkçı tekneleri Büyükçekmece Gölü'nün durumunu gözler önüne seriyor. Gölün sahip olduğu kumsal boyutu üç metreden kırk beş metreye çıkmış durumda. Konya Ovası çölleşiyor. Küresel ısınma ve yağış azlığı nedeniyle dünyada ve Türkiye'de yaşanan kuraklık tahıl ambarı olarak bilinen Konya Ovası'nda da had safhaya ulaştı. Özellikle kıraç alanları etkileyen kuraklık nedeniyle tarlalara biçer döverler giremez hale geldi. Okyanus balıkları Akdeniz'e geliyor. Küresel ısınmayla suların aşırı ısınması nedeniyle tropikal iklim kuşağında yaşayan balık türleri akın akın Akdeniz'e geliyor. Küresel ısınma orman yangınlarını tetikliyor. Ayvalık Şeytan Sofrası bölgesinde çıkan yangında hektarlarca ormanlık alan kül olmuştu. Küresel ısınma ve iklim değişikliğinin en önemli sonuçlarından biri de ülkemizin de içinde bulunduğu dünyanın orta kuşak iklim bölgelerinde olan doğal afet. Buzullar hızla eridi, fotoğraf her şeyi anlatıyor. Erciyes'in buzulları da dayanamadı. Karadeniz'in balıkçıları işsiz kalabilir. Küresel ısınma nedeniyle Karadeniz'e giderek Akdenizleşiyor. Karadeniz'de özellikle soğuk mevsimlerde hamsileri göçler de azalacak ya da duracak. Bu da ülkemizde zararı ve birçok balıkçı ailenin işsiz kalmasına yol açacak. Turizmi de etkileyecek. Akdeniz havzasında meydana gelen ısınma bölgede yazların çok daha sıcak ve kurak geçmesine ve bitki örtüsünün dejenere olmasına yol açacağından Türkiye'nin güney kıyılarında turizmi olumsuz etkileyecektir.
Van kedileri de etkilendi. Meteorolojik etkiler Van kedilerinin doğurganlıkları üzerinde büyük etki yapıyor. Kaynaklı güneş ışınlarının anormal oluşu, havaların dengesizliği, soğuk ve sıcak gibi etkiliyor. Kedileri de hormonal dengeyi bozunca dişlerin yumurta, yumurtalamasında olumsuz etkiliyor. Balon balığı Marmara'ya geldi. Zehiriyle ölümlere ve felce neden olan tropiko, tropikal iklim balıklarından balon balığı Marmara Denizi'ne kadar ulaştı. Küresel ısınmanın da etkisiyle sıcaklık oranı artan Kızıldeniz'den Süveyş kanalını geçerek Akdeniz'e göç eden zehirli balon balığı Ege'den geçip Marmara Denizi'ne ulaştı. Seyfe Gölü kurudu. Kırşehir yakınlarındaki birinci derece doğal sit alanı olan yedi bin sekiz yüz hektarlık Seyfe Gölü kültürel açıdan önem taşıyordu. Diğer adı Sife Gölü olan göl kuruyunca binlerce kuş bölgeyi terk etti. Akşehir Gölü de kuruyor. Konya'nın Akşehir ilçesinde bulunan Akşehir Gölü yaklaşık on beş yıl önce üç yüz elli kilometre karenin üzerinden alana sahipti. Akşehir Gölü'nün toplam alanı otuz kilometre kareye, en derin yeri ise bir metreye kadar düştü. Konya bölgesi için önemli ola-, önemli yere sahip olan gölün bazı kesimleri tarım alanı olarak kullanılıyor. Konya'da Beyşehir ve Çavuşçu göllerinin su seviyesinin azalması, Akşehir Gölü'nün kuruması ve bunların yanı sıra sürdürülen bilinçsiz avcılık Ko-, Konya'da göl balıkçılığının sonunu getirdi. Ve bitti öğretmenim.